Brian Aldiss, asıl adı Brian Wilson Aldiss, on sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Norfolk, İngiltere'de doğmuş ve on dokuz Ağustos iki bin on yedi tarihinde Oxford, İngiltere'de vefat etmiş İngiliz yazar, sanatçı ve antoloji editörüdür. Bilim kurgu romanları ve kısa öyküleriyle tanınan Aldiss'in takma adları arasında Brian W. Aldiss veya bazen sadece Brian Aldiss bulunmaktadır. H G. Wells'in bilim kurgu alanında piyonerliği onu büyük ölçüde etkilemiş ve Wells onuruna uluslararası bir grup olan Wells International Society'nin başkan yardımcısı olmuştur. Aynı zamanda Harry Harrison ile birlikte Birmingham Bilim Kurgu Grubu'nun da başkanlarından biridir. Brian Aldiss, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Bilim Kurgu Yazarları Derneği tarafından Grandmaster unvanına layık görülmüş ve iki bin dört yılında Bilim Kurgu Şöhretler Salonu tarafından onurlandırılmıştır. iki Hugo Ödülü, bir Nebula Ödülü ve bir John W. Campbell Memorial Ödülü sahibidir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kaleme aldığı Supertoys Last All Summer Long adlı kısa hikayesi, Stanley Kubrick tarafından geliştirilen Steven Spielberg filmi A Artificial Intelligence iki bin bir temelini oluşturmuştur. Aldiss ayrıca Britanya Yeni Dalga Bilim Kurgu Hareketi ile ilişkilendirilmiştir. Brian Wilson Aldiss, Dereham, Norfolk'ta dedesinin dükkanının üst katında doğmuştur. Aldiss'in dedesi vefat ettiğinde babası Bill, dükkanındaki payını satarak aile Dereham'dan ayrılmıştır. Annesi Dot, bir inşaatçının kızıydı. Aldiss'in henüz doğmamış bir ablası ve bir de küçük bir kız kardeşi vardı. üç yaşındayken, Aldiss hikayeler yazmaya başlamış ve annesi bu hikayeleri kitap haline getirip rafa koymaktaydı. altı yaşında Framlingham Kolej'e gitmiş, ancak iki Dünya Savaşı'nın patlak vermesi üzerine Devon'a taşınmış ve West Buckland Okulu'na yatılı öğrenci olarak gönderilmiştir. Çocukken Astounding Science Fiction adlı dergiyi keşfeden Aldiss, sonrasında H G Wells, Robert Heinlein ve Philip K. Dick'in tüm romanlarını okumuştur. bin dokuz yüz kırk üç yılında Kraliyet İletişim Birimine katılarak Burma'da askeri görev yapmıştır. Brian Aldiss, yazarlık kariyerine bin dokuz yüz elli dört yılında Criminal Record adlı kısa öyküyle başlamış ve bin dokuz yüz elli beş yılında Observer gazetesinin kısa öykü yarışmasında ikincilik ödülünü kazanarak serbest yazarlık kariyerine doğru adım atmıştır. Oxford Mail'de edebiyattan sorumlu olmuş ve hikayeleri İngiliz dergilerinde yayınlanmaya devam etmiştir.
İlk öykülerinden bazıları Space, Time and Nathaniel adı altında bin dokuz yüz elli yedi yılında kitap olarak yayımlanmıştır. İlk romanı The Breakdown Diaries bin dokuz yüz elli beş yılında yayınlanmıştır. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Non-Stop adlı ilk bilim kurgu romanını kaleme almıştır. Kendi yazılarının çok ciltli koleksiyonları arasında Best S F Stories of Brian W. Aldiss bin dokuz yüz seksen sekiz yer almaktadır. Hikayeleri arasında Hothouse bin dokuz yüz altmış iki ve The Saliva Tree bin dokuz yüz altmış altı gibi kitapları bulunmaktadır. Ayrıca Barefoot in the Heat bin dokuz yüz altmış dokuz, Frankenstein Unbound bin dokuz yüz yetmiş üç, Morals of Island bin dokuz yüz seksen, Helliconia üçlemesi bin dokuz yüz seksen iki seksen beş, Remembrance Day bin dokuz yüz doksan üç ve Supertaste iki bin iki gibi eserleri de bulunmaktadır. Otobiyografisi Bury My Heart at W H Smith bin dokuz yüz doksan yılında yayınlanmıştır. Aldiss, iki bin beş yılında İngiliz İmparatorluk Nişanı, O B E, ile onurlandırılmıştır.